Amerikan Başkanı Obama pazartesi akşamı saat on yedi ondan Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan İstanbul Atatürk Havalimanı'na gelecek. Tabii burada da o saatte yoğun güvenlik önlemleri alınacak.
Amerikan başkanının kullanacağı yollarda da güvenlik en üst düzeyde olacak.
Obama Atatürk Havalimanı'ndan Beşiktaş'ta kalacağı otele giderken ya Bakırköy sahil yolunu kullanacak ya da E beşi. Eğer Bakırköy sahil yolunu kullanırsa Obama geçene kadar yol trafiğe kapatılacak. Obama'nın ilk durağı ya kalacağı oteli olacak ya da Fındıklı'daki Mimar Sinan Üniversitesi olacak. Tabii bu güzergahlara da trafik açısından dikkat etmek gerekiyor.
Salı günü ise Obama'nın programı oldukça yoğun.
Obama ikinci gün bir İstanbul turu atacak. Önce Ayasofya'yı gezecek, ardından da Sultanahmet Camii'ni gezecek. Bu da demek oluyor ki buraya çıkan bütün yollar trafiğe kapatılacak.
Başkan Obama daha sonra Tophane'de bulunan İslam Eserleri Müzesi'ni gezecek ve öğleden sonra Türkiye'den ayrılacak.